Sizleri bekleyen çok önemli gelişmeler var ki bu gelişmeleri şimdi konuşacağız hep beraber. Ama öncelikle kanalıma abone olur ve algoritmanın özellikle çalışma şekline yardımcı olursanız çalışmalardan gerçekten herkesin faydalanmasına sizler de katkıda bulunmuş olursunuz. Ve eğer danışmanlık almak istiyorsanız, bana da ulaşmak isterseniz aşağıdaki linklerden çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen lafı fazla uzatmadan başlamak istiyorum. Yönetici gezegeniniz Mars artık Aslan Burcu'nda, haritanızın böyle tam tepe noktasında yer alıyor olacak. Bu, bu durum şimdi beş altı aylık süreçte daha bir görünür olma, ön, daha bir ön planda olma, daha bir ön planda yer alma, hatta böyle sahneye çıkma isteğinizi biraz arttıracak gibi duruyor. Ancak bu dönemde organizasyonlar, sosyal etkinliklerde daha dikkatli olmanızda fayda var. Bu hafta para, finans konularında evet bir hareketlilik var. Yeni anlaşmalar, imzalar, sözleşmelerle ilgili fırsatlar da gelecek zaten. Parayı nereden nasıl kazanacağınızla ilgili çok net haberler, çok net duyumlar alabilirsiniz. Kazançlarınızı arttıracak yeni iş ve eğitim fikirleri böyle adım adım sizler için ilerleyecek. Jüpiter'in tabii ki sekizinci evdeki etkisi sizlere miras, nafaka, tazminat gibi başkalarıyla ilgili ortak gelirlerle ilgili özellikle düzenlemeler yapma zamanının geldiğini artık gösteriyor olacak. Haftanın bana göre en önemli olaylarından biri on dokuz Kasım'da Plüton'un artık Kova burcuna geçmesi ki bununla ilgili çok önemli bir videom var. Plüto Kova ile ilgili lütfen seyretmenizi öneririm. Çünkü bu önümüzdeki yirmi yıl boyunca sizleri çok büyük bir dönüşüm sürecine davet ediyor olacak. Bu geçiş haritanızda sizlerin dördüncü evinizi etkiliyor olacak. Şimdi dördüncü ev nedir ki zaten? Ev, aile, yuva, oturduğunuz yer, ebeveynleriniz, aileniz, kökleriniz bunların tamamıyla ilgilidir. Ancak Plüton burada zorlu bir açı alacak ve Mars'la bir karşıtlık yapacak ki bu karşıtlık zaten daha evvelden başladı ve hala devam ediyor. Bu da eviniz, düzeniniz, aile sisteminiz, köklerinizle ilgili bir değişim olabilir. Yeni bir eve taşınabilirsiniz. Ev düzeninizde bir değişiklik olabilir. Kariyerle ilgili özellikle belki radikal adımlar atabilirsiniz. İş alanınızda üstlerinizden gelen biraz baskı olabilir, manipülasyon olabilir. Bunlar hayatınıza değişiklik, kendi işinizi kurmaya sizi teşvik edebilir. Yani eski artık size fayda sağlamayan tüm sistemlerden tamamen yıkılmasına tanık olacaksınız. Ayrıca işinizin böyle dijital yönünü güçlendirmek, teknolojiye daha bir entegre olmak, yeni bir eğitim almak bu döneminde en önemli temaları arasında yer alacak. Plüton eski sistemlerin artık yerine yıkılıp yenisinin inşa edilmesini zorunlu kılacaktır mutlaka. Şimdi bu dönem aslında teknolojik bir devrimlerle dolu bir sürecin başlangıcını Geliyor diyebilirim. Yapay zeka ile ilgili özellikle dijital dönüşüm gibi alanlarda kendimizi gerçekten geliştirmemiz gerekebilir her birimizin. Evet, zorlu bir süreç olabilir bizler için ancak bu dönemi doğru değerlendiren tüm akrepler güçlenerek zaten bu dönemden çıkacaklar. Şimdi on dokuz Kasım'da Merkür Şiron arasında da güzel nefis bir açı var. Bu da bu açıda size yine finansal ve sağlık konularında iyileşme fırsatlarını sunacak. Sağlıkla ilgili bir alanda özellikle çalışıyorsanız bu dönemde böyle anlaşmalar olabilir, daha fazla kazançlar da edebilir, elde edebilirsiniz. Ayrıca Merkür'ün Yay burcunda sizin ikinci evinizde konumlanması böyle yurt dışı bağlantılı işlerden veya yabancılardan para kazanma fırsatlarını da sizin için doğurabilir. Güneş artık Akrep Burcu'nun son derecelerine doğru ilerliyor ve daha çıkmadan da Neptün'le bu hafta çok güzel olumlu bir açı yapacak. Bu durumda size aşk ve ikili ilişkilerde olumlu gelişmeler getirecek özellikle. Yine çocuklarla ilgili çok güzel haberler alabilirsiniz. Bunu da çok mümkün kılabilir. Ama daha evvelden başlayan bir Mars-Plüton arasındaki bir karşıtlık hala devam ediyor ve haritanızda çok güçlü etkiler yaratıyor olacak. Çünkü Mars zaten sizin yönetici gezegeniniz. Özellikle de Akrep Burcu'nun ilk derecelerinde gezegenleri olanlar için sevgili akrepler bu etki çok daha yoğun hissedilecektir. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.